Bugün arkadaşlar çok farklı bir troll deneyeceğiz. Abazaya Adana merkez yapmaya çalışacağız. Bakalım bok da çıkabilir diyoruz. Ve bugün ilk siftahını açıyoruz. Ben hazırım beyler bayanlar. Peki ya siz? Oğlum ben bu numaraları bak alttan numara kaydettim. Bu numaraları on dakika önce aldım arkadaşlar. Bunlar şimdi boşalmış falandır yani, şimdi anlamıyorum da. E,
Efendim?
Alo, merhaba, kimle görüşüyorum?
Kim aradınız?
Facebook'tan almıştım numaranızı, doğru mu?
Evet doğru.
E, ben Fatma, memnun oldum.
Ben de memnun oldum. Nereden?
İstanbul'dan arıyorum, Bağcılar.
Ee, yaş kaç?
E, on dokuz yaşındayım, siz?
Hmm, yirmi sekiz bende.
Süpermiş.
Hı hı. Okuyor musunuz?
Okumuyorum, müzik yapıyorum. Siz?
Evet. Ee, ben de kaportacıyım, motokaportacıyım uğraşıyorum.
Süpermiş.
Hı hı.
E, ben Türkçe raple uğraşıyorum. Türkçe rap dinliyor musunuz?
Türkçe rap, evet.
Mesela kimi dinliyorsunuz?
Ee, solistlik mi yapıyorsunuz yoksa?
<laughs> Türkçe mi sol istiyor?
Hayır, solistik değil, yani rap yapıyorum. Rapper'ım.
He, anladım.
Sol istiyor amına koydum.
Vallahi <laughs> rapçi olarak bir D J, bizim buradan D J Cambaz var. Ondan sonra başka kim var?
D J sallıyor.
Ee,
Sallıyor D J.
e, iyi bir rapçi vardı, onun Sivaslı ismi neydi?
E, bilmiyorum vallahi.
He, anladım.
Ha, Arsız Beray mı diyorsunuz?
Anladım. He. Arsız Bela var.
Büyük hayranıyım onun, biliyor musunuz?
Ee, çok doğrudur. Yani nasıl söyleyeyim, böyle aman aman rap dinlemem ama bazı e, şarkıları böyle kulağa hoş gelenleri severim yani.
D J Zambala.
Ya ben de güzel yapıyorum. Yani bu işten para kazanıyorum. Bunu ekmek haline getirdim.
He, anladım. Ee, tek mi yaşıyorsunuz?
E, şu an tek yaşıyorum. Rap için İstanbul'a taşındım. Hani burada bir stüdyomuz var. Orada e, rap yapıyoruz. Arabesk rap koşturuyoruz.
Anladım. Aslen nerelisiniz?
Aslen İzmirliyim.
He, anladım. Ee, yağmur yağıyor mu oraya da?
Paylaş.
Arada bir yağıyor. Şu an güneşli hava.
He, anladım. Bağcılar'da yaşıyorsunuz şu anda.
Evet, siz nerede yaşıyordunuz? Ben duyamadım bu arada.
Ben e, Yozgat'tayım. Yozgatlıyım kendim.
E, peki nelerden hoşlanıyorsunuz? Sorabilir miyim?
Vallahi güzel olan her şeyden hoşlanırım.
Güzel.
<laughs>
Ay süpermişsiniz ya.
Valla.
Evet.
Siz nelerden hoşlanırsınız?
Vallahi.
Efendim?
Siz e, e, nelerden hoşlanırsınız? Neyden hoşlanırsınız?
Ya benim için fark etmiyor. Adam olsun yeterli.
He, anladım.
En çok sevdiğim şey rap bu hayatta.
Yani <laughs> vallahi dediğim gibi işte. <laughs> İşte senden e, uzun vadeli konuşursa rap'i de severiz herhalde.
Ya arada söylerim sana ya güvenirsen neden olmasın?
Beyler hazırlanın, troll geliyor.
Ya tabii yani ben ben şöyle söyleyeyim.
Yapmaya çalışacağım. Bak bok da çıkabilir, baştan söylüyorum, patlayabilir.
Ben de ilişkilerin, konuşmaların e, sürekli olmasını isterim yani. Öyle bir yapım vardır. Şimdi e, böyle konuştuğum, böyle kendimi anlatmak istediğim, anlayabileceğim kişi de yok yani.
Nefes alsın yeter diyor bak, nefes alsın yeter.
O yüzden böyle bir arkadaşım, dostum olsun diye yazdım oraya numarayı.
E, süpermiş. Peki siz şarkı söylüyor musunuz normalde?
Normalde şarkı söylemem ama e, çok geniş şeyim varmış. E, yani yok, e, çok geniş şeyimdir yani.
Repertuarınız.
Bir kulağımla duyduğum şarkıyı hemen ezberlerim.
Kulağımla duydum.
Öyle bir hafızam vardır.
E, peki bir, bir tane söyler misiniz bana rica etsem? Sesiniz çok tatlıymış.
<laughs> Yok canım sende. <laughs> Yani şimdi
Gerçekten lütfen bir tane söyleyin ne olur.
e, sen bir hep söyle bakayım bir tane böyle kısaca.
E, ben söyleyeyim mi?
Söyle bakayım.
Amına koyacağım, iyi izleyin de. Oğlum çok saçma olacak, kusura bakmayın şimdi.
Söylüyorum.
Alo.
Sesim geliyor mu bu arada? Sesim iyi mi? Söylemeye başlayacağım.
Tamam söyle.
Abaza, abaza, abaza merkez çekiyor, herkes çekiyor. Hayattan kopmalık acı son ses. Mugo vallahi bu cigaramız enfes. Boş kafayla yaptım ses kes. Mugo armanı çöz bize bomba atik yine torbacıya veririz sonra. O işler öyle olmuyor usta. Tekrar yok abaza tetik vizyonda. Kalk kardeş üç beş bir şey yapak şu abazanın amına koyak. Gittiğimiz gibi direkt paket olak.
Çevirip malafatı götüne koyar.
<laughs> İyi iyi.
Beğendin mi?
Alo. İyi güzelmiş.
Ben bile şoktayım, daha ayıkmadı.
Alo.
Peki siz bir tane söyler misiniz?
Ee, şu anda bir müşterim geldi aşağıya. Sonra görüşelim mi?
Abi <laughs> tabi sesi duydun ya, kapatıyor amına koyayım. Yalan söyleme lan, müşterin yok.
Yok, alakası yok, alakası yok.
<laughs> iki bin on altı Abaza Meister. Yo Niga Abaza. Görüşürüz lan, kendine. Oğlum ne oldu ben farkında değilim. Adam şoka girdi, müşterisi geldi amına koyayım. Beyler ben anlamadım ya. Devam edeceğiz.